Herkese merhaba. Bugün sizlere Scratch Cup yarışmasında 3. sınıf öğrencilerimin hazırlamış olduğu projeyi göstereceğim. Projemizin ismi El Ele Verelim. Önce bir projemizi izleyelim, daha sonra kodlarına bakalım. Burada şarkının sesini kısmak zorunda kaldım çünkü telif yiyoruz. O yüzden çok kısık seste arka planda verdim.
Sağımızla çevremiz, yüzümüzle kentimiz, temiz olsun çevremiz. Haydi el ele verelim. Çöplerimiz birikmesin, sularımız kirlenmesin. Temiz bir dünya için haydi el ele verelim. Çöplerimiz birikmesin, sularımız kirlenmesin. Temiz bir dünya için haydi el ele verelim.
Gördüğünüz gibi öğrencilerimiz burada. Şöyle başlatayım. Ama şu kuklamı önce bir aşağıya indireyim. Önce bir kirli dünya yaptılar. Kirli dünyada evin sürekli bacasından duman çıkıyor. Yani kömür yakılıyor. Fabrikadan sürekli dumanlar çıkıyor. Havamız çok kirli. Yollarımızda hiçbir yeşillik yok. Ağaçlarımız kurumuş. Etrafta çöpler var. Çöplerimizde sinekler birikmiş kötü kokudan dolayı ve çevre kirliliğinden. Burada sürekli parfüm sıkan bir insanımız var. Hava kirliliğine neden oluyor. Ve orada sürekli hareket eden bir arabamız var ve egzozundan duman çıkıyor. Peki daha sonra ne oldu? Daha sonra da temiz bir dünya geldi ve kuklamız, yani bu Every kuklamız doğaya zarar vermeyen parfüm kullandığını söyledi ve daha temiz bir çevreye ulaştık. Etrafta çiçekler, geri dönüşüm kutusu ve yeşil ağaçlar bulunmakta. Peki burada ne yaptık biz? Mesela fabrikamız. Şunu aşağıya indireyim. Bunu neden kodladığımızı önce söyleyeyim ya da. Buna bakın. Uygulama ilk başladığında bu siyah ekranımız bizim hayalet etkisini %100 yaptık. Yani hiç görünmesin istedik. Hiç görünmesin istedik. Bunu buraya aldık. Hayalet etkisini 100 yaparak bunun saydam olmasını sağladık. Daha sonra 100 defa tekrarlayarak 0.1 saniyede hayalet etkisini bir azalttık. Yani gittikçe havanın kararmasını sağladık. Çünkü hava kirliliği arttıkça, orada görülen olaylar arttıkça havamız kararacak ve daha sonra simsiyah bir dünyaya kavuşacağız. Bundan sonra temiz dünyaya geçince bu siyah ekran gizleniyor ve temiz bir dünyamız geliyor. Birinci kuklamız kaybolduktan sonra yazı gel haberini saldık. Yazılarımız da burada. Şunları bir göstereyim.
Yani burada dünyamız kararmasın, aydınlık geleceğimiz olsun yazacak. Daha sonra hemen kuklalarımıza gelelim. Mesela fabrikamız. Fabrikamız sürekli olarak sonraki kostüm diyerek şu şekilde dumanının çıkmasını sağladık. Burada temiz dünya haberini alınca fabrika gizlenecek. Aynı şekilde buradaki çöpün etrafında dolaşan sineklerimiz de sürekli olarak kanat çırpma kostümünü yapacak ve temiz dünyada gizlenecek. Araba sürekli olarak hareket edecek. Burada önce x300, y eksi 47 konumuna gönderdik. Daha sonra 10 saniyede verilen, yani sağ tarafa ilerleyip tekrardan başa gidecek. Burada sürekli hareketini sağladık. Burada ise arabanın sonraki kostüm diyerek egzozundan duman çıkmasını sağladık. Bu arabamız da temiz dünya haberini alınca gizlenecek. Aynı şekilde bu kuklamıza da sürekli kılık değiştirerek parfüm sıkma efektini verdik. Evimize sonraki kostüm diyerek bacasından duman çıkmasını sağladık. Burada çöpümüz sadece temiz dünya alınca gizlenecek, bir hareketi yok. Sineklerimizin hareketi aynı. Ağaçlarımızda da bir hareket yok. Temiz dünya haberini alınca gizlenecek. Daha sonra yazılarımız gelecek. Yazılarımız gelip 2 saniye gözüktükten sonra temiz dünya haberi salınacak. Peki temiz dünyada ne oluyordu? Temiz dünyada ağaçlarımız yerlerine geçiyor. Etrafımız çiçeklerle doluyor. Fabrikamız yerine geçiyor. Burada geri dönüşüm kutuları yerine geçiyor. Temiz dünyada tek hareket eden nesnemiz şu kızımız. Bu kızımız belirli, yani 20 defa tekrarlayarak ileri geliyor ve diyor ki doğaya zarar vermeyen parfümü kullanıyorum. Daha sonra eski yerine giderek gizleniyor. Yani yürüyüp konuşuyor ve eski yerine gidiyor. Bir de temiz dünyada hareket eden arabamız vardı. Şu yeşil araba. Bu arabanın da egzozundan duman çıkmıyor. Sürekli olarak 10 saniyede verilen sağdaki konuma gidiyor. Projemiz bu şekilde. Scratch'te istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. İyi günler dilerim.